Bilgi ve mantıkla özdeşleşmiş bir isim olan Aristoteles, hayatına Atina'nın kalbinden uzakta başladı. M Ö üç yüz seksen dört yılında Yunanistan'ın kuzey kıyısında bir şehir olan Stageira'da doğan Aristoteles, bilginin güç olduğu bir dünyaya adım attı. Babası Nikomakhos, Makedonya Kralı üçüncü Amyntas'ın özel doktoruydu ve genç Aristoteles'e doğaya ve insan vücuduna karşı bir merak aşıladı. Tıp ve saray hayatına erken yaşta maruz kalması, Aristoteles'in entelektüel gelişimini derinden etkiledi ve varoluşun doğasına dair gelecekteki araştırmalarının temelini attı. Aristoteles henüz gençken anne ve babasını kaybetmenin acısını yaşadı. Bu kayıp, büyük bir üzüntü kaynağı olmasına rağmen onu mirasını tanımlayacak bir bilgi arayışına itti. on yedi yaşında Aristoteles, antik dünyanın entelektüel merkezi olan Atina'ya, filozof Platon tarafından kurulan prestijli akademiye katılmak için bir yolculuğa çıktı. Orada Platon'un gözetiminde Aristoteles, varsayımlarına meydan okuyan ve dünya görüşünü genişleten titiz tartışmalara ve münazaralara katılarak retorik, felsefe ve diyalektik becerilerini geliştirdi. Akademi, Yunanistan'dan ve ötesinden parlak beyinleri çeken bir fikir merkeziydi. Kutsal salonlarında Aristoteles, Platon'un öğretilerine daldı, soyut akıl yürütmenin gücünü ve evrensel gerçeklerin peşinde koşmayı benimsedi. Aristoteles yirmi yıl boyunca akademide kaldı, bilgiyi bir sünger gibi emdi, zihni fikirlerin çatıştığı ve yeni kavramların dövüldüğü bir pota haline geldi. Bilgiye doyumsuz bir susuzlukla her disiplinde uzmanlaşarak metafizik, etik, politika ve mantığa daldı. Ancak Aristoteles'in kendi entelektüel yeteneği büyüdükçe Platon'un öğretilerinden uzaklaşması da arttı. Aristoteles, akıl hocasına derinden saygı duyarken, yalnızca soyut akıl yürütmeye güvenmek yerine, doğal dünyanın gözlemlenmesine ve analizine yönelen daha deneysel bir zihne sahipti. Yaklaşımlarındaki bu temel fark, sonunda Aristoteles'in kendi yolunu çizmesine ve tarihteki en etkili düşünürlerden biri olarak kendini kabul ettirmesine yol açacaktı. Aristoteles'in doyumsuz merakı, onu çok çeşitli disiplinleri keşfetmeye yöneltti ve her birinde silinmez bir iz bıraktı. Biyolojiye katkıları özellikle çığır açıcıydı. Ayrıntılara duyarlı gözüyle taksonomi alanına öncülük ederek yüzlerce hayvan türünü titizlikle gözlemledi ve sınıflandırdı. Zooloji alanındaki çalışması adlı çığır açan eserinde belgelenmiştir ve yüzyıllarca süren biyolojik çalışmaların temelini atarak canlı dünyayı anlamanın sistematik bir yaklaşımını göstermiştir.
Canlılar aleminin ötesinde Aristoteles evreni yöneten temel prensipleri araştırdı. Uygun bir şekilde adını verdiği fizik üzerine incelemesi, hareketin, uzayın, zamanın ve nedenselliğin doğasını araştırdı. Bazı teorileri daha sonra modern bilim tarafından sorgulandı ve geliştirildi. Ancak fiziksel dünyayı anlamadaki sistematik yaklaşımı, bin yıllarca sürecek bilimsel araştırma için bir çerçeve oluşturdu. Akıl yürütme sanatı olan mantık, Aristoteles'te en ateşli savunucusunu buldu. Mantıksal tartışmanın temelini oluşturan tümdengelim ve tasım kurallarını oluşturarak mantık çalışmasını resmileştirdi. Bu alandaki çalışmaları, özellikle adlı eseri, argümanları analiz etmek, hataları belirlemek ve sağlam akıl yürütmeler oluşturmak için sistematik bir çerçeve sağladı. Aristoteles'in mantığa katkıları o kadar derin oldu ki, iki bin yıldan fazla bir süre boyunca büyük ölçüde sorgulanmadan ve aşılmadan kaldı. Ahlak ve erdem çalışması olan etik, Aristoteles'in felsefi sisteminin bir başka temel taşıydı. Mutluluğun veya nın, erdemin geliştirilmesiyle ulaşılabilen insan yaşamının nihai hedefi olduğuna inanıyordu. Aristoteles adlı eserinde, davranışların aşırılıkları arasında bir denge, altın bir orta yol bulmanın önemini vurgulayarak erdem etiği teorisini özetledi. Hayatın her alanında uyum bulmaya, ölçülü olmaya yaptığı bu vurgu, bugün de düşünürler ve etikçiler arasında yankı bulmaya devam ediyor. Aristoteles'in bilime ve felsefeye çığır açan katkıları yalnızca zekasından değil, aynı zamanda bilgiye benzersiz yaklaşımından da kaynaklanıyordu. Soyut akıl yürütmeyi ve ideal formların peşinde koşmayı vurgulayan Selefi Platon'dan farklı olarak, Aristoteles dünyayı anlamanın temeli olarak deneysel gözlemi savundu. Gerçek bilginin doğal dünyayı dikkatlice gözlemlemekten, veri toplamaktan ve kaos içindeki kalıpları belirlemekten kaynaklandığına inanıyordu. Gözleme yaptığı bu vurgu, Aristoteles'in bilimsel yönteminin temelini oluşturdu. Doğal dünya hakkındaki gözlemlerini titizlikle kaydetti, hayvanları inceledi, davranışlarını inceledi ve onları ortak özelliklerine göre sınıflandırdı. Bilginin statik bir varlık değil, sürekli bir sorgulama, gözlem ve iyileştirme süreci olduğunu anladı. Yöntemi, gözlemlere dayanarak hipotezler formüle etmeyi, bu hipotezleri daha fazla gözlem ve deney yoluyla test etmeyi ve ardından sonuçlara dayanarak hipotezleri iyileştirmeyi içeriyordu. Aristoteles'in yaklaşımının merkezinde bilginin birbirine bağlılığına olan inancı vardı. Biyoloji, fizik, etik, mantık gibi çalıştığı çeşitli disiplinleri izole alanlar olarak değil, birleşik bir bilgi birikiminin birbirine bağlı dalları olarak gördü.
Bu bütüncül bakış açısı, görünüşte farklı alanlar arasında bağlantılar kurmasına ve her birini anlamasını zenginleştirmesine olanak sağladı. Örneğin biyoloji alanındaki çalışmaları, ruhu anlamasını sağlarken mantık çalışması doğal dünyayı anlamanın bir çerçevesini sağladı. Dahası, Aristoteles gözlem yoluyla toplanan verileri analiz etmede mantık ve akıl yürütmenin önemini kabul etti. Gözlemin bilginin hammaddesini sağladığına, ancak kalıpları ayırt edebilmemizin, teoriler formüle edebilmemizin ve nihayetinde çevremizdeki dünyayı daha derinlemesine anlayabilmemizin mantık ve akıl yürütme yoluyla olduğuna inanıyordu. Gözlem ve akıl yürütme arasındaki bu sinerjik ilişki, Aristoteles'in bilgiye yaklaşımının yüzyıllar sonra bilimsel devrimin temelini atacak bir yaklaşımın temelini oluşturdu. Bölüm dört Altın Orta Aristoteles'in zihnine dair anekdotlar ve öngörüler. Aristoteles'in mirası engin eserlerinde yer alırken hayatından anekdotlar, yöntemin ardındaki zihne bir bakış sunuyor. Böyle bir anekdot, embriyolojiye olan hayranlığını vurgular. Efsaneye göre her zaman deneyci olan Aristoteles, yerel bir kralı kendisine döllenmiş tavuk yumurtası sağlamaya ikna etti. Ardından civcivin gelişimini belgelemek için her gün titizlikle bir yumurta açtı. Görünüşte basit olan bu titiz gözlem, yaşam süreçlerini en başından anlamaya olan bağlılığını gösterdi. Bir başka anekdot, Aristoteles'in altın orta kavramı etrafında dönüyor. Erdem.